Evet. sekiz on dört Ocak arasında Oğlak ve yükselen Oğlakları bu hafta iş hayatlarında ve aşk hayatlarında neler bekliyor? Takipçilerime niyet alarak yaptım, niyet ettim. Takipçilerime niyet alarak bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Oğlak burçlarını bu hafta aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyor? Evet, ciddi anlamda bir kılıç üçlüsü çıktı arkadaşlar. Bir bakalım bakalım. Oğlakları bu hafta aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyor? Oğlak burçları iş hayatlarında bu hafta Oğlak burçlarını neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Bir kere Oğlak burçlarının iş hayatları çok güzel çıktı. Ciddi anlamda eğer yurt dışıyla bağlantılı işler yapıyorsanız, bir haber bekliyorsanız somut olarak bu haberin size geleceğini söyleyebilirim. Ee, siz de tıpkı yaylar gibi e, yıldızınızın parlayacağı bir haftaya giriyorsunuz. Beklediğiniz bir para varsa bu para size gelecek arkadaşlar. Sadece zaman zaman iş hayatınızda yorgunluk hissediyor olabilirsiniz. Bunal-, bunalıyorum, çok yoruluyorum, çok çalışıyorum e, dediğiniz bir hafta geçirebilirsiniz. Ama güzel teklifler de alabilirsiniz. Eğer e, iş arayan bir Oğlak burcuysanız, bir haber bekliyorsanız somut olarak bunu e, alacağınızı, bu haberi, mutlu haberi alacağınızı söyleyebilirim. Belki de umudunuzu tam kesmişken bu haberi alacaksınız. Sevgili Oğlaklar, çok güzel çıktı. Evet, Oğlakların peki aşk hayatı ne yönde ilerleyecek? Evet, eğer Oğlaklar herhangi bir ilişkinizi bitirdiyseniz e, bu hafta e, hafta sonlarına doğru bir iletişim alabilirsiniz. Aklınızdaki kişiden, sevdiğiniz kişiden arkadaşlar, aşıklar kartıyla çıktı çünkü. Burada e, biten bir şeyin yeniden başlaması, burada istemeyerek giden birini görüyorum zaten. Belki aldığı ayrılmak kararını sorgulayacak, hızlı bir şekilde size hafta sonuna doğru aşkla beraber bir iletişim kuracak. Ee, Oğlaklar, e, ben seni özledim yazan e, bir mesaj alabilirsiniz, bilginiz olsun. Çok güzel çıktı. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demeyi lütfen unutmayın. Oğlaklara da bir kart çekelim. Bu arada e, kart çekmeyi unuttuğum burçlar vardı. Onlardan da özür diliyorum. Maalesef bazen unutabiliyoruz arkadaşlar. Belki onların alacağı bir mesaj yoktu bu hafta. O da olabilir. Oğlak burçlarına çıkan bu haftanın kartı Azurit taşı. Sakin ve her şeyin yolunda gideceği bir dönemdesin. Kafandaki planları harekete geçirmen için bir fırsat var. Yani burada azurit taşını kullanabilirsiniz, üzerinizde taşıyabilirsiniz. Ee, sakin ve her şeyin yolunda gideceği bir hafta geçireceksiniz arkadaşlar. Lütfen kafanızda düşündüğünüz planlarınızı da artık harekete geçirin dedi. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu demeyi lütfen unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın kanalıma. Ee, çok rica ediyorum. Emeğime saygı duyan siz değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Ee, buradan bunu duyurusunu da vereyim. yirmi bir otuz Perşembe günü YouTube'da aklınızda takılan sorularınıza canlı yayında cevap vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinizi bekliyorum. Keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.